Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da, bana da yer ver. Sabah olmasın, günlerde olmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgende sığındık. Ey şimdi yurdun rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Aferin.
İstiklal Marşı. Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen en son.
Al sancak.
Al sancak, sönmeden yurdumuzda tutan en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benim, o benim milletimin ancak.
Çatma kurbanların çehrene ey nallı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin
Ben ezelden beri Hür yaşarım.
Şiir okuyor. Tona, Tona.
Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım.
Tona.
Kıkrım sahibinde yırtarım da Sığmam taşırım.
Bağır biraz.
Garbına kalkını sarmışsa çelik zirah duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhat duvar. Olsun korkma, nasıl böyle bir iman doğar? Medeniyet dediğin tek kişi kalmış çağlar.
Arkadaş, yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun boyasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiğim günler hakkı. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın.
Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oldun, üzülme, yazıktır atanı. Verme dünyaları, alsan da bu cennet vatanı.
Kim bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda? Şuradan fışkıracak toprağı sıksan şeda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bir secde eden varsa taşım, her rihamlar ilahi boşanıp.